Sen gerçek hayattaki bir şeyin kötü ikinci dereceden kopyasını yaratıyorsun. Şimdi bunu düşünerek sanat yapmak nasıl lüzumsuz bir şey? İnsan nasıl kendinde bu gayreti bulabilir ki? Yani sana demezler mi? Amma tırıvırı işlerle uğraşıyorsun. Orada gerçeği varken sen burada bunun kopyasıyla uğraşıyorsun. Peki nasıl olmuş da insanlık tarihi boyunca biri bu kadar çok e, tırıvırıyla, birileri bu kadar çok tırıvırıyla uğraşabilmiş? Yani kulağa biraz garip gelmiyor mu? Şimdi bunun bir katmanı o yüzden bizi hep sanatla ilgilendiğimiz için utandırmıştır. Değil mi? Yani mahcup olmadan sanatla uğraşmak mümkün değildir. Ne tüketici anlamında ne üretici anlamında. Değil mi? Dünyada bu kadar önemli şeyler olurken nasıl olur da ben roman okurum, müzik dinlerim, bir filme bakarım. Bir yandan kurmacalara neden muhtacız meselesini bu yüzden anlatmayı çok seviyorum. Çünkü işte benim mesleğim tiyatro hocalığıydı ve insanlara tiyatronun önemli bir şey olduğunu anlatıyorum. Ve bunu gerçekten bahane olsun diye söylemiyorum. Sonunda bunu can havliyle düşünmek zorunda olduğum zamanlar geldi. Değil mi? Şunları hep konuştuk, hep şuralardan geçtik. Feci bir olay oluyor. Ve biz hep her seferinde şunu konuşuyoruz. E, perde kapatalım, sahneleri açmayalım, saygı duruşu. Şimdi çünkü hep önemsiz eğlence dünyasına ait bir şey yapıyor gibiyiz. Fakat bir yandan da şunu hatırlatmak istiyorum. Çünkü bu tuzu kuru lafları, işte fil dişi kule lafları falan hep bu e, mimesis teorisinden geliyor. Önemsiz bir şey yapıyorsun. Üçüncü kopya, üçüncü kopya. Ne yapsan benzetemezsin. Aslıyla uğraşanlar kıymetli, kopyasıyla uğraşanlar e, gereksiz işlerle uğraşıyorlar. Ya da beyhude diyelim. E, şimdi bu fil dişi kule meselesi, tuzu kurular meselesi. Tekrar hatırlatayım. İnsanlık tarihini ne kadar biliyorsak sanat tarihinde o kadar biliyoruz. O ilk mağara resminden beri, belki daha öncesi var. Değil mi? Bize çok görkemli bir biçimde dünya üzerinde insanın işte bunca acısına, sıkıntısına, salgınlar, sürgünler, savaşlar, kişisel kayıplar, toplumsal kayıplar, değil mi? Bir gün yüzü görmüyor ki insan dünya üzerinde yaşarken. Ve fakat o nasıl oluyorsa sanat dediğimiz şey sürekli eşlikçisi. Yani onca ağır döneme rağmen. Demek ki öyle rahat zamanların falan değil. Çünkü öyle zamanlar yok.
Değil mi? Şunu iyi biliyoruz, daha yakın dönem olduğu için iyi biliyoruz. İkinci Dünya Savaşı döneminde büyük şehirlerin, başkentlerin, Avrupa başkentlerinin üzerinde bombalar patlayıp binalar yıkıntıya dönerken konserler devam ediyor. Bu şu değil, ha işte Avrupalı iyi yetişmiş tabii, klasik müzik dinlemeden duramıyor değil. Ve burada yüksek sanattan söz etmediğimi de hatırlatayım. Yani biri bir sopaya üç tel çekip, bir ahşap parçasına üç tel çekip tıngırdattığında da, ıslıkla bir ezgiyi tekrar ettiğinde de aslında hep aynı şey oluyor. Şimdi eğer burada bu kadar kopmaz bir bağ varsa, öyleyse bir bakıma işte kafamız rahatlasın, işte biraz o sıkıntıların dışına çıkalımdan sanki fazlası. O yüzden şunu anlatarak başladım kurmacalara neden muhtacız babına. Hayatta bize verilmemiş, göremediğimiz, bulamadığımız rasyonel, rasyonelite kurmacalarda var.